Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yanda da kocaman bir tane karpuzumuz var. Ve bugün arkadaşlar bu kocaman karpuzu keseceğiz arkadaşlar. Gerçekten Ege ile ikimiz yani çok heyecanlıyız. Ve bakalım biz karpuzu düzgün kesebilecek miyiz? Zaten orası hiç belli değil. Ve altına bir tepsi aldık tabii ki de. Kesmeye çalışıyorum ama şu anda hiçbir şekilde bir belirti yok.
İmre abla tabağa da doğrasana.
Önce bir keseyim de tabağa sonra doğrayacağım. Malak.
Önce bir keselim, tamam mı? Doğrayalım.
Arkadaşlar bu nasıl ya? Nasıl bir şey bu? Önce büyük bıçak almam lazım. Olmuyor küçük bıçakla. Ege, büyük bıçak lazım bana. Şurada bir tane.
Hadi.
Evet arkadaşlar
İlk şuradan alıyorsun. Bak ne yapacağım.
şöyle bir bıçak aldım.
Şuradan vuracağım inşallah.
Evet, oradan alacağım.
Bak oralarda getir getir.
Bunu kör, git başka bir şey getir. Bu kör ya. Arkadaşlar Ege kesmeye çalışacak.
Bak buradan vuracağım.
Çok kesme ya. Arkadaşlar göremiyor. Biraz geriden mi tutsaydık? Evet arkadaşlar, suyu akıyor tabii ki de. Suyu akacak. O kadar sulu bir karpuzumuz varmış ki. Lan çok şey yapma ya. Tamam, gerisini ben halletsem olur mu?
Bak.
Sen git oradan tabak çıkar bana bir tane. Tamam bebeğim. Ablam ne olur hadi ya. Arkadaşlar gerisini ben de devam edeyim diyorum ama izin vermiyor.
Buyur. <laughs> İmre sen kestin ha? Sen istedin.
Ya ne güzel keseceğiz, dolaba koyacağız yarısını da işte.
Nasıl kalp içi?
Güzel ha. Kelek melek değil. Sen bu arada arkadaşlarla konuş. Ver hadi.
Arkadaşlar işte bahçede kopardık ha.
Evet arkadaşlar, bahçedeki karpuzlar çok minik değil. Bir tanesini dolaba koy. Şunu dilimleyelim. Şunu dolaba koy. Şunu dolaba koy. Bu büyük ya. Bunu dolaba koy. Şu küçüğü dilimleyelim. Bir tane tabak ver hemen bana. Ben şöyle dilimleyeyim. Hatta tabak ver. Evet, tabak ver. Ben önce bir tane dilimimi keseyim önce. Arkadaşlar ben bir şey kesmeleri kesme işini çok severim.
İmre abla yardım etsene.
Ya çık la bu ya. Her gün aynı şeyi yapıyorsun. Ya of of Ege. Emellerine alet ettin beni.
Alttan şöyle alıyorsun.
Biliyorum.
Elini kestirme. Ama küçük bıçakla yap istersen.
Hayır. Gerek yok. Bununla daha güzel oluyor. Arkadaşlar şöyle. Şöyle de kesiyoruz.
Biraz ben.
Ben dökeyim, sen şöyle şöyle kes. Tamam.
Evet arkadaşlar. Bir dilim daha kesiyorum hemen. Gerisini tabii ki de buzluğa koyuyoruz.
Bir iki dilim koyacağız.
Çık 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 çık. Küçük oluyor daha. Ama.
Sen kes kes bana ver ya. Tamam ben doğrayayım.
<laughs> Ege doğramak istedi.
Tepsiye koy tepsiye.
Ege doğramak istedi, o yüzden ona vereceğim.
Kes kes. Beyza ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yap?
Elini kestim ya. Hadi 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 hadi. Çabuk kes, annem gelecek. Annem gelecek.
Ya gelsin, ne olacak?
Bize kızarlar.
Ya ne kızması mal?
Getir getir getir.
Ya dur dur, tabağın içini doğrayacağım. Tabağın içine bir kes.
Arkadaşlar bu İmren ablam.
Arkadaşlar benim kim olduğumu biliyor zaten. Gerisini yerim.
Hadi doğrasana ama.
Arkadaşlar. Karpuzumuz. Çok güzel bir karpuz.
Atan.
Oo, büyük büyük bir dilim. Ege. Bak kendiliğinden doğrarım.
Buzluğu açacağız ha. Bırak bırak.
Sonra da kurban kesme videosu izleriz.
Hı.
Karpuzumuzu yerken. Yeter mi?
Lan buna buzluğu açacağız ha.
Tamam, karpuzumuzu sonra yeriz. İşte. Yeter mi daha? Arkadaşlar yeter mi diye soruyorum.
Doğru.
Şu an bulanık çıkıyoruz değil mi?
Birazcık.
Ya kamerayı silmemişiz. Şimdi gidip silesim yok. Ellerim falan batık hep. Yani.
Arkadaşlar çok bulan çıkıyoruz.
<laughs> Ya bulanık çıkıyoruz da ya öyle çok değil yani.
Çok tamam.
İşte çıkıyoruz yani. Ona da şükür.
Ona da şükür. Bu kadar bulamayana da var amına.
Ona da şükür canım.
Doğru yani. Sonra bunu buzluğa açacağız ha.
Ya biliyorum biliyorum. Tamam yeter, söyleyip durma artık. Ben de sıkıldım, sen de değil mi? Arkadaşlar şu anda karpuz yani doğramaktan.
Kelek ha. Kelek melek de bahçeden kopardık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bahçeden kopardık.
Ananı kopardı.
Ve kelek olup olmadığını tam anlayamıyoruz biz. Anladım anlıyor. Ama kelek değildir umarım.
Kelek değil.
Bilmiyorum.
Tepsiden getirmiş.
Yeter mi bu kadar?
Bence de.
Bence de yeter. Hadi buzdolabına koy.
Buzluğa.
Buzdolabına.
Ben buzluk diyorum.
Şöyle de ödül için kendime bir tane bir dilimlik kesiyorum hemen. Şöyle.
Bana? Bana yok mu?
<laughs> <laughs> Tamam sen de. Kesiyorum hemen. İkimiz de şöyle dilimlik kesiyorum.
Al. Üçgen kessene.
Üçgen kesiyorum zaten. Bak. Bir de üçgen tabak hazırlayalım mı? Git bir tane daha tabak getir. Üçgen tabak hazırlayalım. Arkadaşlar bir de üçgen tabak hazırlayacağız. Üçgenleri şimdi yiyelim ama.
Her üçgenden şimdi yiyeceğiz. Bunu buzluğa at.
Şu doğradığım üçgenleri koyayım. Şöyle üçgen yapıyoruz.
Ben de bunu buzluğa at.
Çok tatlış oluyorlar. Arkadaşlar çok güzel oluyor üçgenlerimiz. Kalın üçgen yaptım ya. Bayağı kalın bir üçgen yaptım şu anda. Al üçgeni. Bu taraf büyüdü.
Kabuğunu alıyorum ha.
Hayır hayır. Beyza da arkamdan bir şey batırıyor. <laughs> Acıyor ya.
Pil pil.
<laughs> Ne bileyim. Hı. Nereden kopar?
Lan bu ne?
Ha, boş ver.
<laughs> Yapma lan.
<laughs> Acıyor. <laughs>
Ra. Puh.
Bu kadar yeter mi?
Üçgen.
Hı hı.
Şunu ortadan böleceğim ya.
Hayır ya. Çok güzel.
Çok büyük oldu.
Ya güzeller işte. 6 tane keselim, 3 3 yiyelim. 1, 2, 2, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tanesini ikimiz yiyeceğiz. Yeter yeter, kabuğunu yeme. Hadi ben bunu dolaba koyayım. Ben elimi yıkıyorum.
Gel kabukları atacağız.
Kabukları nereye attın? Kabukları.
Ay yardım et, atamıyorum ben.
Ben nasıl atayım, sen atamıyorsun.
Aa. Al kabuk.
Allah cezanı versin.
Şimdi bu tepsiyi yıkayacağız. Kim yıkayacak?
Ay sen yıka. Bir zahmet artık suyun altından da geçirirsin. Evet arkadaşlar,
Bıçakları yıka sen de.
ailenizden gizli iş yapmayın. Sonra sonucu bok gibi. <laughs> İğrenç. Lan bu nereden buldu bunu? Neyse anneannem verirdi. Ben şuradan bez bulmaya çalışıyorum. Şurayı sileceğim. Bıçakları sudan geçirdin mi?
Attım.
Tamam.
Siz iyice sil. Üçgenleri şimdi yiyeceğiz. Götürelim.
Hadi götürelim.
Arkadaşlar videomuz burada bitti.
Hayır.
100.000 abone atın.
Evet. <laughs>